Evet değerli konuklar, yarışmamıza hoş geldiniz. Önce kısaca sizleri bir tanıyalım. Buyurun beyefendi, sizi tanıyalım önce.
Emir Delice.
Evet, ne yapıyorsunuz, okuyor musunuz?
Ortaokulda okuyorum. Ee,
Boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, dinliyoruz.
buna geçelim.
<laughs> Peki küçük hanım, sizi dinliyorum.
<laughs>
İsminiz?
<laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum ama yani <laughs> hele heyecanla doluyum.
Heyecan doluyuz.
İşte annemle oynuyorum. Annemle oynuyorum işte, oyuncaklarımla oynuyorum.
Evet, bu süreç sizi zorluyor mu, evden çıkmak süreci?
Yani çok pişiyorum ve patlamak istiyorum artık ya da ölmek istiyorum.
Peki.
Ha.
Artık şu koronavirüs gelsin de dışarıya çık çıksak inşallah.
Çıkalım istiyorsunuz. Evet, sizler gibi birçok kişi istiyor. Peki, yarışmamızın kurallarını biliyorsunuz. Elinizdeki zil butonlarına vuracaksınız.
Evet. <laughs>
Ben kimin cevap vermesini istersem o cevap verecek. Ben cevabı isteyene kadar ikiniz de cevap vermeyeceksiniz. İsterseniz önce bir deneme yapabiliriz ama e, gerek var mı bilmiyorum.
Çok,
Peki, hazır mısınız?
çok heyecanlıyım.
Birinci soru geliyor. İyi dinleyin. Kaşıklar yerde.
Hile olmasın.
Soru bittikten sonra kaşığı hızlıca alıp zil butonuna vurmanız gerekiyor.
Tamam.
Birinci sorumuz, Rafadan Tayfa'daki Basri amcanın eski mesleği nedir?
Ee,
Oha.
Butona basmadan cevap vermiyorsunuz. Yani zil butonunu çalmadan cevap vermiyorsunuz.
Oha, ne bileyim.
ne bileyim.
Böyle soru mu olur?
Yani.
Cevap yok mu? Peki, buradan cevap alamıyoruz.
Pas.
İki yarışmacı da buradan puan alamıyor. Eski mesleği şofördü. Geçenki bölümünde izlemiştiniz.
<laughs> Şoför.
Hatta e, kendisinin günlüğüyle ilgili de bir şey vardı, bölüm vardı hatırlarsanız.
Aa, doğru.
Ya doğru.
Doğru, şoför olduğunu kendisi söylemişti. Doğru mu?
Evet.
Peki.
Şoför.
Evet.
Şoför.
Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. İyi dinlemenizi istiyorum. Bir futbol topunun peşinden saatlerce koşan ünlü Japon karakterinin ismi nedir?
Oha.
Akın.
Değil.
Lan.
Siyah masa, süremiz doldu. Bu sorudan da maalesef sizlerden yanıt alamıyorum. İkinci sorunun cevabı ise Tsubasa olacaktı. <laughs> Hatırlarsınız.
Ya.
<laughs>
Dakikalarca bir topun peşinde koşan ünlü Japon karakter Tsubasa.
Ya koku ne ya? Evet.
Hatırladınız değil mi? Evet. Zorlar, e, sorular zor mu? Yoksa e, aslında bildiğiniz yerden ama heyecandan dolayı herhalde bilemiyorsunuz.
Biraz, birazcık zor gibi.
Peki bu soru sesli soru, üçüncü sorumuz. Sesi iyi dinleyin ve kim olduğunu siz karar vereceksiniz. Yine butonlara vurmadan cevap vermek yok. Şirin baba, Şirin baba. Gözlüklü Şirin kitaplarımı çalıyor.
Şirine.
Değil. <laughs> Şirin'e böyle mi? Sizden cevap var mı kırmızı masa?
Hmm. Şirin Baba.
Değil. Güçlü Şirin olacaktı. Bu sorunun <laughs> cevabı da
<laughs> Sorulara bak ya.
daha sonra dinlersiniz, anlarsınız. Peki bu e, dört soruyu, üç soruyu geride bıraktık. Hiç puanı veremedik daha masalarımıza. E, dördüncü soru geliyor. E, belki biraz zor bir soru. Soruların içerisinde en zor olabilecek soru da bu olabilir.
Çok iyi.
Bremen mızıkacılarını biliyor musunuz?
Hayır.
İkiniz de bilmiyor musunuz? Kitabı da vardı hani, okumuştuk. Bremen mızıkacıları.
Hayır.
<laughs> Hayır, bilmiyorum.
Peki. O zaman e, bu sorudan da yanıt alamayacağız ama Bremen mızıkacılarında kaç hayvan vardı?
Ha, o mu? Dört.
Evet, dört.
Dırıt dırıt.
Doğru.
<laughs>
Peki hatırlıyor musun hayvanlar hangileriydi?
Tavuk vardı, köpek vardı.
Tavuktu, horoz.
Ha, horoz.
Horoz.
Ee, eşek vardı.
Evet.
Ee, şey vardı, köpek vardı.
Evet. Eşek, köpek, kedi ve kedi yok muydu?
Kedi yoktu.
Ne vardı? Ne vardı Bremen mızıkacılarında? <laughs> Dört taneydi ama kedi var mıydı? Ben öyle hatırlıyorum.
Kedi, köpek, eşek, horoz.
Tabii kedi vardı. Tamam.
Kedi yok ki.
Var var.
Öyle değil miydi?
Öyleydi.
Tamam.
Neyse önemli değil. Sonra bakarız tekrar. Ben kedi diye hatırlıyorum, yanlış mı?
Tamam bakarız.
Soruları kimin hazırladığını bilmiyorum. <laughs> Peki bu soru e, özellikle kırmızı masadan bir cevap bekliyorum. Bir puan, e, on puanı siyah masaya verdik.
Ya.
Kırmızı masanın henüz puanı yok. Yalnız bu soruda e, kırmızı masadan hızlı bir cevap bekliyorum.
Tospik kimin kaplumbağasıdır?
Niloya.
Evet, Niloya doğru cevap.
Ya! Ama ya! Ya bu sayılmaz.
Sayılır, sayılır.
Hayır.
on puan. Ama bakıyorsun Tospik. Hira. Evet, kısa bir reklam arası verdik. Şimdi devam ediyoruz.
Bekle.
Beşinci soruda puan durumumuz siyah masa yirmi, kırmızı masanın henüz puanı yok. Ama inşallah bu sorudan sonra bir atak göreceğiz. Göremesek de önemli değil. Her iki e, yarışmacımıza da ödülümüz olacak. Altıncı soruya geçiyoruz. Hazır mıyız?
Çok
Evet. Butonlar önümüzde. Güldür Güldür Şov'da
Aa,
sana telefon alacağım diyen karakterin şoförünün ismi nedir?
Ee,
buldum, söyleyeyim mi? Engin.
Kim önce vurdu?
neyse öyle.
Ben ikisi sanki aynı anda vurdu gibi.
Baba, evet, evet, evet ikimiz de vurduk abi.
Vara bakalım. <laughs>
Aynı anda vurdu. Peki beşer puan veriyorum. Siz de aynı cevap verecektiniz herhalde.
Evet.
Sen ne vereceksin?
Doğru mu? Beşer puan veriyorum bu
Ben de seni dedim.
Alo Engin.
sorudan.
<laughs> Alo Engin.
Alo Engin.
<laughs> Benim iki bin liralık arabayı garaja çek.
Benim yirmi. Evet.
<laughs>
Peki zor muydu sorularımız şu dakikaya kadar?
Hayır.
Pek zor değildi aslında.
Ya.
Peki biraz belki zorlayabilecek bir soruyla devam ediyoruz. Yedinci soru.
Eyvah.
Aslan Kral filmindeki küçük aslanın ismi nedir?
Sarı.
İsmi.
Hı?
Butonlara basmadan cevap vermiyoruz. Evet.
Sarı.
Sarı yanlış cevap. iki, bir ve sıfır. Siyah masaya dönüyoruz. Cevap yok.
Yok.
Simba olacaktı.
Ya.
Evet, hatırladınız değil mi? Evet, hatırladınız.
Abi öyle cim cim deme.
Peki e, şimdi sekizinci soru. Butonlar hazır.
Evet.
Çok kolay bir soru. Arap alfabesinin ilk harfi nedir?
Elif.
Butona basmadan <laughs> cevap verin. Peki Elif, e,
Elif.
Elif.
tamam Elif. iki beşer puan iki yarışmacıya da veriyorum.
Beşer puan.
Butona basmadan cevap vermek yok. Kırmızı masa.
Ama önce ben basmıştım.
Yo ben.
Hakkım.
Tamam. Tamam.
<laughs> Hakkımızı yeneriz.
Dokuzuncu soru. Alaaddin'in sihirli lambasındaki cinin rengi ne renktir?
Mavi.
Mavi, kırmızı.
Yeşil.
Yes!
Mavi, mavi.
Mavi! Mavi doğru cevap.
Evet. Mavi olacaktı. on puanı dokuzuncu soruda kırmızı masaya veriyoruz ve puanlarımız otuza yirmi oluyor. dokuzuncu soru sonunda. onuncu soruya geçiyoruz. Ee, <laughs> hızlıca. Parklarda iki ucuna oturarak birbirimizi tarttığımız oyuncağın adı nedir?
Kaydırak.
Yanlış cevap.
Ee,
Parklarda iki...
Tahterevalli.
Evet, tahterevalli doğru cevabı siyah masaya on puan kazandırıyor ve son
Ya.
Oo.
sorumuza da böylece geçiyoruz.
Ama ben Elif'i bildim.
Son sorumuz bir bilmece sorusu.
Tamam.
Basit düşünün lütfen. Çok uzaklara gitmeyin. Bunu internet üzerinden aldım. Kendim uydurduğum bir soru değil.
<laughs> Yalan.
Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Rengi mi?
Hayır, rengi değil. Ya basit düşünün, ne olur? Siz karar vereceksiniz. Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Kaybolur.
Aslında güzel bir yaklaşım. Evet. Cevabı yine dediğim gibi internetten aldım. Siyah masa cevap var mı?
Ee, bir dakika.
Süremiz doldu.
Deniz yeşil olur.
Yok.
Evet.
Islanır olacaktı sorunun cevabı, ıslanır.
O zaman
Bu sorudan da maalesef puan veremiyoruz ve yarışmanın sonuna geliyoruz.
Ama ama yatak suya gidiyor.
on bir soruluk yarışmamız burada bitiyor. Sizlere teşekkür ediyorum. Siyah masa kırk puanla, kırmızı masa ise yirmi puanla yarışmayı bitiriyor. Her iki yarışmacıya da alkışlar bizden geliyor. Ve ödüllerimiz geliyor. Sayın jüri üyemiz, siz buyurun.
En sevdiğim.
Buyurun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bu da sizin efendim.
iftardan sonra.
İftardan sonra.
<laughs>
Hoşça kalın, esen kalın. Bir dahaki yarışmaya kadar ekranlarınız başından ayrılmayın.